Herkese merhaba. Yepyeni PlayStation Store indirimleri geldi. PlayStation Store indirimler gezegeni başlığı altında %80'e varan indirimler var. Bu indirimlerle birlikte 1500-1600 kadar oyun vardı. Hepsini gezdim ve sizler için oyunlar ayırdım. Sadece büyük bütçeli değil, aynı zamanda bağımsız indie game'ler de var. Çok güzel karma bir liste yaptım sizler için. Lütfen kaleminizi alın ve notlarınızı tutmaya başlayın arkadaşlar. Keyifli seyirler diliyorum şimdiden. Abone olarak desteğinizi gösterirseniz mutlu olurum. Bununla birlikte beğeni butonuna basarak da tabii ki yanımda olabilirsiniz. Ayrıca istekleriniz olursa yorumlara, yorumunuz yoksa da yorumlardan selam gönderirseniz mutlu olurum. Hadi bakalım, Razer'ın sunduğu PlayStation Store indirimleri başlasın. Praey for the Gods. Yapımcı Fumito Ueda'nın meşhur oyunu Shadow of the Colossus'u biliyorsunuz arkadaşlar. İkinci oyun hiçbir zaman gelmedi. Evet, onun yerini almaz belki ama aynı tarzda bir oyun var karşımızda. Bosslarla savaştığımız açık dünya. Bu bağımsız oyun nasıl yeneceğinizi çözmeniz gereken birçok boss bulunduruyor. Oyunun ilk çıkışıyla birlikte kanalımıza ilk bakışını yapmıştık. 750 TL'den %50 indirimle 374'e iniyor. Ekstra %10 da Plus sahiplerine indirim var ki Plus sahibi olmayan kalmamıştır artık. 299 lira, 300 liraya bu açık dünya boss savaşlı oyunu alabiliyorsunuz. EA Sports FC 24, yani eski adıyla FIFA 24 Ultimate sürümü arkadaşlar. Şu anda inanılmaz bir indirimde. Oyun 4000 lira. 4000 lira ve %60 mükemmel bir indirim var. 1600 TL düşüyor. Almıyoruz arkadaşlar. <laughs> Bu bir oyun önermemesidir. Evet, ilk defa FIFA'yı önermiyorum. Yani 4000'de bir oyun olamaz. Zaten indirimli hali de 1600 olamaz. Onları da geçtik. PS Plus sahiplerine, yani PlayStation Plus Essential sahibi olmanız yeterli. FC 24 ücretsiz olarak veriliyor. Yani 4 Haziran'a kadar PlayStation Plus sahibi olursanız oyunu kütüphanenize sonsuza kadar ekleyebilirsiniz. Zaten PlayStation Plus'ın en düşük paketi olan Essential'ın bir yıllık üyeliği 1400 lira. FC 24'ün 1600 TL'lik indirimli fiyatının 200 TL altına bir yıllık PlayStation Plus üyeliği alabiliyorsunuz. Bu da aklınızda olsun. Kısaca FC 24 almıyoruz. Devam ediyoruz. Stick Fight the Game. Çöpten adamları dövüştürdüğümüz, bayağı Cinalileri birbirine kapıştırdığımız acayip eğlenceli bir bağımsız dövüş oyunu. Tek başınıza da oynayabilirsiniz ama özellikle aynı ekrandan yan yana bir kişi, iki kişi, üç kişi ya da dört kişiye kadar aynı ekrandan oynaması inanılmaz keyifli bir oyun. 175 TL'den %30 indirimle 122 TL iniyor. Bu oyunla ilgili uyarım var. Biliyorsunuz normalde PlayStation 4 oyunları PlayStation 5'te çalışıyor. Fakat bu oyun PlayStation 5'te ne yazık ki arıza veriyor arkadaşlar. Açmıyor. Bilginize. Yani yalnızca PlayStation 4 sahipleri alsın. Devam ediyoruz. Atomic Heart. PlayStation 4 ve 5 sürümleri 1749 liradan %50 indirimle 875 TL indi. First person, yani birinci şahıstan oynanan bu bilim kurgu temalı aksiyon oyunu güzel grafiklere ve ilginç bir konuya sahip. Her zaman filmlere de konu olan teknolojinin fazla gelişmesinden dolayı ve yapay zekanın uç noktalara ulaştığı bir dönemde robotlar dünyanın kontrolünü ele geçiriyor. Biz de bu durumda robotlarla savaşıyoruz. 875 TL alınabilir. Ama aceleniz yoksa yaz indirimlerinde daha iyi fiyata gelecektir. Necromunda Hired Gun. Doom gibi, Wolfenstein gibi arcade tarzında hızlı akıcı oyunları seviyorsanız Necromunda'nın PlayStation 4 ve 5 sürümleri bugünün en büyük indirimlerinden bir tanesi olan %80 indirimle 1000 lira fiyattan 199 TL, 200 liraya iniyor. Birinci şahıs oynanan bu aksiyon oyunu çok çılgın silahlara ve eğlenceli bir oynanışa sahip. Warhammer 40.000 evreninde geçen Necromunda aynı zamanda kaliteli rol yapma öğelerine sahip. Yani topladığınız eşyalarla karakter ve silahlarınızı geliştirebiliyorsunuz. Yalnızca 199 TL.
Batman Arkham Collection. Muhteşem bir koleksiyon. Batman Arkham Asylum, Batman Arkham City ve Batman Arkham Knight. Toplam 3 oyun tek paket altında. 1499 TL yerine %87 indirimle 194 TL. Ayrıca bu oyunların bugüne kadar çıkmış tüm ekstra içerikleri de dahil. Terminator Resistance, robotların hakim olduğu dünyada geçen konusuyla muhteşem bir filmdir. Çok sevdiğim bir film serisi ve onun güzel bir oyunu var karşımızda. Bu oyun gelmeden önce filmlerden ilham alan bir oyun olduğu için ön yargılı olmuştum ve oyunun kötü olacağını düşünmüştüm. Ancak oyunu oynadığımda yanıldığımı anladım. Birinci şahıstan first person kamera açısıyla oynanan bilim kurgu macerası 1129 liradan %60 indirimle 451 TL'ye düşüyor. Ayrıca oyun daha güzel ve daha gelişmiş grafiklerle PlayStation 5'e geldi. Eğer Terminator filmlerini seviyorsanız mutlaka bu oyuna bir şans verin derim. Limbo ve Inside Bundle. Çok sevdiğim iki tane yandan kaydırmalı platform oyunu. İkisi de çok değerli bağımsız yapımlardır ve mutlaka her oyuncunun kesinlikle arşivinde olması gereken ve oynamaları gereken iki tane oyundur. %75 indirimle 679 liradan 169 liraya indi. Far Cry 6 Gold Edition sezon bileti, yani 3 tane DLC ekstra içerik var. Ayrıca Far Cry 3 Blood Dragon oyunu da var. Dolu dolu bu paket hem PlayStation 4 hem de PlayStation 5 sürümleriyle birlikte 800 liradan 200 liraya indi. Trine Ultimate Collection, Trine 1, Trine 2, Trine 3 ve Trine 4 oyunları bu koleksiyonun içerisinde. Benim çok değer verdiğim yandan kaydırmalı puzzle platform oyunudur. 3 karakter kontrol ederiz. Anlık olarak istediğimiz karakteri seçerek önümüze çıkan puzzle'ları çözmeye çalışıyoruz. Ve bu arada savaşıyoruz tabii ki. 1250 liradan %76 indirimle 299, 300 liraya indi. Marvel Spider-Man Remastered, yani Peter Parker'ın hikayesi gelişmiş grafiklerle ve 3 tane ekstra genişleme DLC'si eklenti paketleriyle birlikte yalnızca 270 lira. Just Die Already. Dünyanın en saçma, en boş oyunlarından bir tanesi arkadaşlar. Yalnızca 69 lira. Gerçekten böyle bomboş ama boş boş gezmesi dahi, saçma saçma şeyler yapması dahi çok eğlenceli. Herhangi bir konusu olmayan, eğlenceli açık dünyasında huzur evinden kaçmış, hayatının sonbaharını yaşayan yaşlı dedelere, ninelere eziyet çektirdiğimiz komik bir oyun. 350 liradan %80 indirimle 69 lira. Kanalımızda ilk bakışını yapmıştım. Bu arada biraz kanlıdır arkadaşlar. Kollar, bacaklar kopuyor. Aklınızda olsun, çok küçük kardeşlerime gelmez. Need for Speed Unbound Palace Edition. Bu Palace Edition içerisinde ekstra stickerlar, kaplamalar ve arabalar var. Her oyunda yaptığım gibi ilk çıkışında tabii ki incelemesini ve ilk bakışını yapmıştım. Oyunda drift yaparken ve patinaj çekerken tekerlerden çıkan grafiti tarzı çizimleri çok beğenmemiştim. Ayrıca arabaların yolda giderken ağırlık hissini hissedememiştim. Fakat şu anda çok güzel bir indirime girdi. 1600 liradan hem de ekstra içerikler de dahil 400 TL düştü. Herhangi bir araba yarışı arayan kardeşim için önermiyorum. Ama Need for Speed hayranı ve oyunun indirimini kovalayan arkadaşlar için bu fırsat değerlendirilebilir. Sniper Ghost Warrior Contracts 1 ve 2. İki tam oyun 1500 liradan %80 indirimle 300 liraya iniyor. Birinci şahıstan oynanan bu keskin nişancı oyunu güzel görevler ve özel vuruşlarda slow motion özel animasyonlar sunuyor. Eğer oyunlarda sniper kullanmayı seviyorsanız 299 liraya bu iki oyun alınır. Raccoon City Edition, Resident Evil 2, 3 ve Resident Evil Resistance toplam tam 3 oyun PlayStation 4 ve 5 sürümleri %75 indirimde ve 250 lira. Henüz seriyi oynama fırsatı bulmayan arkadaşlar, bu gerçekten iyi bir fırsat. Gotham Knight Luxe Edition, DC karakterlerinin bir arada olduğu muhteşem bir aksiyon oyunu. Üçüncü şahıstan oynanan bu oyun 2999'u 3000 lira fiyatı vardı ve bugünün en güzel indirimlerinden bir tanesi %80 indirimle 599 TL'ye düştü arkadaşlar. Almıyoruz. Bu oyunu almıyoruz. Bu bir oyun önermemesidir. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz bazen oyun önermem.
Bu oyunda %80'lik bir indirim var. Bilmeyen arkadaşlarımız o harika bir fiyat 599'a düşmüş deyip zıplayabilirler. Zıplamayın arkadaşlar. Gerçekten değmez. Bu oyunu almıyoruz. Es geçiyoruz. Unravel Yarn paketi. Unravel 1 ve 2. Toplam 2 tam oyun yalnızca 40 lira. %75 indirim var. 3 boyutlu dizayn edilmiş 2.5D oynanan, yandan kaydırmalı, soldan sağa kaydırılan platform oyunu. İlk oyun tek kişilik, ikinci oyun ise ister tek kişi ister iki kişi aynı anda, aynı ekranda eşinizle, arkadaşınızla, kankanızla, dostunuzla, kardeşinizle aynı ekrandan yan yana oynanabilecek güzel bir oyun. Şu anda yalnızca 40 TL. Resident Evil 7 Gold Edition ve Village Gold Edition. Ethan Winter'ın tüm hikayesi. Eksiksiz olarak ve bugüne kadar çıkmış tüm DLC'ler, tüm ekstra içeriklerin hepsi iki oyun içinde geçerli. Hepsi var. Her iki oyun içinde ekstra genişleme paketi, ekstra hikaye modları, hatta Village Gold Edition'da biliyorsunuz Winter Expansion Pack adında bir paket var. Winter'ın kızı Rose'u da oynadığımız ayrı bir ekstra hikayesi vardı. Ayrıca tüm oyunu 3. şahıs kamera açısıyla da oynayabiliyorduk. Tüm bu paketlerin hepsi 1999 TL'den %63 indirimle 740 TL. Ghost Runner 2 Deluxe Edition. Ekstra kozmetikler, ekstra katana kılıçları ve silahlar var. İkinci oyunda birinci oyun gibi birinci şahsın oynanan çok hızlı ve zor bir aksiyon oyunu. Stage'in başlangıç noktasından çıkış noktasına kadar karşımıza çıkan düşmanları ve zorlu challenge'ları geçmeye çalışıyoruz. Bu oyunun grafiklerini çok beğeniyorum. Gerçekten çok güzel grafikleri var. Ama oyun zordur. Aklınızda olsun. 1250 liradan 562'ye indi. Crysis Remastered Trilogy. Üçleme yani ilk 3 oyun Crysis 1, 2 ve 3 gelişmiş grafiklerle 1250 yerine %65 indirimle 437 TL. 3 oyunda da Türkçe dublaj ve Türkçe altyazı var. Crysis'ın yeni oyunu PlayStation 5'e yapılıyor. Yeni oyun gelmeden tüm hikayeye baştan oynamak isteyebilirsiniz. Life is Strange True Colors. Çok beğendiğim hikaye tabanlı oyunlardan bir tanesi. Hem PlayStation 4 hem de PlayStation 5 sürümleriyle %70 indirimle 150 TL. Hoş rengarenk grafikleri, harika bir senaryosu ve şok edici sona sahip. Bu oyunla ilgili tek uyarım bu oyunu oynayan kardeşlerimizin İngilizceye ihtiyacı olması. Yeterli İngilizceye sahipseniz oyundan gerçekten çok keyif alırsınız. PS Store indirimleri burada son buldu. Umarım yardım dokunmuştur. Abone olarak, beğeni butonuna basarak yanımda olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada istekiniz olursa yorumlara bekliyorum. Yorumunuz yoksa selam göndermeyi unutmayın. Beni Instagram'dan Konsolog TV olarak takip alabilirsiniz. Videonun altındaki açıklama bölümünde de Discord ailemizin linki var. Oradan da ailemize katılmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki haberlerde, gündemlerde ve oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi günler.